Kıymetli izleyicilerimiz, İz Bırakanların ikinci bölümüyle yine huzurlarınızdayız. Bugün İsmail Kaya Hoca Efendi'yi anmaya devam ediyoruz. Yanında çok kıymetli talebeleri var. Onlar şu anda İsmail Kaya Hoca Efendi'yi anlatmaya devam ediyorlar. Evet, Konya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı Muhittin Okumuşlar Bey ile yine devam ediyoruz yolculuğumuza. Kendisi dersleriyle ilgili hatıratını anlatmaya devam ediyor.
Evet, Arapça okumaya devam ettik. Arapça temelini ve aslında her şeyini hocadan öğrendik. Tabii biraz önce Seyit abimizin, Ahmet hocamın söylediği İmam Hatip'teki derslerden hariç biz, özellikle ben hocanın dizinin dibinde oturup okuyan talebesiyim. Bu şekilde emekli olduktan sonra çokça öğrenci okuttu hocamız. Çünkü iki önemli faaliyeti vardı. Bir, kitapları, eserleriyle uğraşıyor. İkincisi de öğrenci yetiştiriyordu. Emekli olduktan sonra. Arapça serüvenimiz sadece Arapça öğrenmekle devam etmedi. Arapça temelli olarak biz İslam ilimler okuduk hocadan ve ben bununla övünüyorum gerçekten. Bundan dolayı bir şeref addediyorum kendime. İsmail Kaya hocamın, merhumun tek icazetli talebesi benim.
Doğru.
Evet, biz de iftihar ediyoruz.
İsmail Kaya Hoca Efendi deyince herhalde Konya'da Muhittin Okumuşlarla sanki eş değerde gidiyor gibi böyle, yani akla gelen ilk isimlerdensiniz.
Yani onu bilemiyorum. O takdir başkadır tabii ama biz Hoca Efendi ile Tac isimli hadis kitabını baştan sona kadar ders usulüyle okuduk. Ve baştan sona bütün hadisleri ben hocada okudum. Bu arada biraz önce bahsetmiştim ilk bölümde. Öğrenciler arkadaşlarımızdan bazıları terk ettiler, başka şehre gittiler okumaya filan. Tek kaldım. Zaman zaman Seyit abinin söylediği gibi biz de destekler bulduk. Öğrenci sayımızı çoğaltmaya filan devam ettik. Hocayla okuduğumuz eserler oldukça fazla aslında. Yani mesela tefsir okuduk bir dönem, bir dönem fıkıh okuduk. Bu kitapları devam ettik. El-İhtiyar okuduk mesela, İbn Kesir Muhtasar'ını okuduk. Tabii şöyle bir şey söyleyeyim. Süreci anlatıp sonra hocamızın anlayışıyla alakalı bazı şeyleri de aktarmak istiyorum. Zamanımız da kısa. Son gününe, son anına kadar okutmaya devam etti hocamız.
En son bir fıkıh kitabı, ahkam tefsiri okuyorduk.
Fırsatını bulsaydık biz okuyacaktık.
Evet.
İşte abi en son
Tam bir vakıf insanı.
Evet.
Ahkam tefsiri okuyordunuz değil mi?
pazar, evet, ahkam tefsiri okuyorduk.
Doğru.
Pazartesi gün en son ders yaptığı talebeler biziz. Öğleden sonra derse gittik. Oturduk. Bize çay ve portakal ikram etti. Kendisi oruçtu her zaman olduğu gibi. O gün dersimizi okuduk ve ilginç bir durum daha vardı. Bir önceki gün pazar gün, yanlış hatırlamıyorsam pazar günü Uğur Mumcu öldürüldü.
Doğru.
O gün dersle beraber dersin arkasından o olayı tahlil ettik. Uğur Mumcu olayını. Bu nasıl bir olaydır, nasıl gerçekleşti ki bu bahsettiğimiz 93.
Doğru.
Yani aradan uzun bir zaman geçti. O gün itibariyle o gündemimizdi. Biz ayrıldık. Bizden sonraki bir grup, daha genç bir grup vardı, bizden daha genç olan arkadaşlar. Onlar da geldiler. Onlar derslerini yaptılar. Beraberken biz ayrıldık. Onlar devam ettiler. Ve ondan sonra hocamız Hakk'ın rahmetine kavuştu. Oruçluyken ve son zamanında derse devam ederek.
Sanki iftarını yapmış gibiydi.
Mümkün. Yani oruç olduğu bir gün.
Allah mekanını cennet eylesin.
Oruç olduğu bir gün, yani belki
Allah mekan cennet eylesin.
Amin.
iftarını etmiş
Evet.
Çünkü bizim kendisini ziyarete vardığımız sırada sanki seker atmış gibi falan geliyor bana.
gibiydi. Doğru. Öyle mi?
Evet.
Şimdi şöyle, ben o konuda vefatıyla ilgili bir şey söyleyeceğim demiştim Seyit abi
Evet.
Buyurun.
anlatırken.
Buyurun hocam.
İsterseniz onu ben kısaca anlatıvereyim.
Buyurun. Buyurun.
Uğur Mumcu da öldürülmüştü o gün. Türkiye'de ciddi bir sıkıntı vardı. Ben şöyle hatırlıyorum. Pazartesi günü akşam gelmem konusunda telefonda ısrar etti. Bugün dedi Seyitgil de gelecek.
Evet.
Sen de mutlaka gel dedi. Ben doğrusu akşam gittim. Seyit abinin dediği gibi böyle bir ışık hüzmesi sızıyordu pencereden, dış pencereden içeride olduğu için.
Dış pencereden görünüyor. Evet.
Zile bastım, geldim gittim. Hatta 4-5 seferde geliş gidişimi tekrar ettim ama kapı açılmadı. Demek ki Seyit abigil de öyle gelmişler gitmişler. Biz şöyle bir şey düşündük.
Bayağı biz bir saat falan durduk da.
Evet, bir saat falan ben de geldim gittim.
Bir kış günü değil mi?
Karşılaşmadık. Kış günü, yani Ocak ayı, işte
Ocak ayı.
Evet.
Ocak ayı. Böyle.
Ama hava güzeldi yani. Böyle sıkıcı bir soğuk yoktu.
Evet, 93'tü.
93'tü.
Doğru, Ocak ayı. Böyle bir akşam namazından sonra seccadesine uzanmış şekilde vefat ediverdi.
Evet. Uzanmış şekilde.
Ya.
Evet.
Öyle. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Rabbim gani gani rahmet etsin.
Amin.
Allah rahmet eylesin.
Sayın Seyit Mehmet Buğa Bey'e ben tekrar dönmek istiyorum. Ondan hatıralar nakledebilir misiniz?
Ben iki hatıra nakledeceğim. Birisini şimdi edeceğim.
75 dönemleri, 74'ün sonları, 75, 76 bu aralarda ben bir partinin gençlik kolu başkanıydım.
Milli Selamet Partisi.
Milli Selamet Partisi'nin gençlik kolu başkanıydım.
Evet.
Tahir hocama her ay hocamla beraber, İsmail Kaya hocamla beraber tekmil vermeye giderdik.
Evet.
Partiyle alakalı bilgi vermeye giderdik.
Ben de biraz hatırlıyorum. Evet.
<clears throat> Medrese otobüsleri çevre yolunu biraz geçiverince dururlardı. Biz Erenköy'le o mesafeyi yayak giderdik, yürüyerek giderdik.
Yürüyerek.
Hatta birbirimize takılırdık. Paçamıza yapışan puturakları toplayalım da bir soba yakalım falan diye.
1970'li yıllar o zaman.
Evet.
Evet.
75, 76
Evet.
Evet.
o dönemler.
Çünkü bizim evimiz de o tarafta.
Hatta evet.
Ondan dolayı Erenköy civarı. Ondan dolayı iyi biliyorum o tarafı.
Hatta 78 seçimlerinde Tahir Hocam'ın aday olacağını ilk söylediği kişiler sizsiniz diyerek bize bildirmişti. Yani öyle bir şeyimiz vardı. Yakınlığımız, ülfetimiz vardı. Beraber gider gelirdik. Hiç aksatmadan. Aylık, periyodik gidiş gelişler. Birinde gittik hocama. Halbuki ikisi de çok konuşan, rahat konuşan, konu sıkıntısı çekmeyen iki insan.
Evet.
Ama 45 dakika kadar hiçbirimiz ağzımızı açamadık. Ne Tahir Hocam açabildi, ne İsmail Kaya Hocam açabildi, ne ben de ikisi varken herhangi bir şey söyleyebildim. Yani ne duruyorsunuz? Niye zamanı boşa götürüyorsunuz? Ne söyleyecekseniz söyleyin de ben de istifade edeyim falan diyeceğim böyle. Takılacağım. Ama ikisinin de boynu bükük duruyor. Sohbete girmiyorlar.
Hiç kimseden tık yok.
Tık yok. En son Tahir Hoca dedi ki ya Allah Allah dedi. Herhangi bir konu bulup konuşabilmek için o kadar emek çektim, hiçbir şey hatırıma gelmiyor dedi.
Allah Allah.
Hikmeti ne ola ki?
En çok nasihata nasihat edenlerin ihtiyacı varmış dedi. Şuradan bir kitap alalım da bize nasihat etsin dedi. Ömrümün en güzel sohbetlerinden bir tanesini dinlemiş oldum o gün. Ama bu sözü asla unutamıyorum yani.
Evet.
Hocamla böyle bir hatıramız var.
Vecize gibi bir söz.
Vecize gibi bir söz. Benim çok sık tekrar ettiğim şeylerden bir tanesi. En çok nasihata nasihat edenlerin ihtiyacı vardır.
Hatıralardan.
Var.
Evet.
Şuradan bir eser alalım da bize bir
Nasihat etsin.
nasihat etsin dedi. Pek çok hatıra var da bir tanesini daha anlatmak istiyorum.
Buyurun.
İttifak kurulacağı zaman, ittifak şirketi kurulacağı zaman beni zorlayanlardan bir tanesi de İsmail Kaya hocamıydı.
Evet.
Dedim ki bu yeni bir konu. Anonim şirketle alakalı pek çok problem çıkacak. Fıkhi yönü başlı başına bir problem. Eğer fıkhi yönden bana destek vereceksen öyle çıkarım dedi. Önce kabul etti. Tamam dedi, desteği veririm, sen çık dedi. Çünkü işsizlik problemi en çok bizim kesimin problemiydi.
Doğru.
Diğer kesimler bir kişinin gireceği yere 3 kişi giriyor ama resmi dairelere veya kitlere rahatça girebiliyordu o dönemlerde. Ama bizim kesimin insanı maalesef giremiyordu, bir iş bulamıyordu. Bu problem de hocayı sıkıntıya sokuyordu. Çünkü bizim gençliğimiz artık evlenme çağına gelmiş, evine ekmek götürmesi gereken konuma gelmiş, problemlerinin çözülmesi gerekiyor. Onun için sözü vermişti. 5-6 ay hocam bizim sorularımıza cevap veriyor. Hatta ben soruları yazılı olarak da alıyorum. Sorumu soruyorum, cevabı yazılı alıyorum. İleride bunları diyorum ben şeye koyacağım diyorum. Yavuz Sultan Selim gibi kabrime koyacağım falan diyorum.
Evet.
Hmm.
Tabutumun üzerine koyacağım.
Tabutumun üstüne koyacağım falan diye taklıyordum. Bir noktaya geldik. Bundan sonra ben götüremeyeceğim dedi. Biz de o sırada epeyce bir ortak toplamıştık. Yani geri dönüşümüz mümkün değildi.
Evet.
Yola devam etmeniz gerekiyordu.
Evet, yola da devam etmemiz gerekiyor. Bilmem sözünü çok rahat söyleyenlerden birisiydi rahmetli.
Evet, bu da önemli.
Doğru ya.
Onun için anlatmak istiyorum.
Ha, doğru. Güzel bir şey.
Evet.
Tamam mı?
İstişat mahalli güzel.
Ben bunu bilmiyorum.
Evet.
Öğrenecek durumda da değilim. Mesela öğrenebileceği şeyi de çalışmam falan demezdi yani.
Evet.
Çalışır, bir hafta sonra, 2 hafta sonra cevaplarımızı verirdi. Biliyorsa hemen verirdi. Bilmiyorsa çalışır verirdi ama mutlaka cevabı verirdi. Bir noktadan sonra dedi ki ben bundan sonrasını götüremeyeceğim dedi. Bunun üzerine ben biraz kırgındı Hayrettin Karaman Hoca'ya.
Doğru.
Rahmetli. Kızdırmak için dedim ki bak seni üzerim dedim.
Beni dedi üzemezsin dedi. Doğru olan ona gitmen dedi. Benim kastımı hemen anladı. Bir de çok allek bir adamdı yani.
Değil mi? Allekli zeki bir adamdı.
Çok zeki bir adamdı.
İnsanın kalbinden geçeni okuyordu böyle.
Çok hızlı
Yani o kadar. İntikal.
intikal ederdi.
Sürekli, süratli intikal diyoruz.
Çok süratli intikal ederdi yani.
Evet.
Doğru.
Benim hemen maksadımı anladı. Beni üzmez dedi. Şu anda gitmen gerekiyorsa dedi, gidilecek birisi varsa ona gitmen gerekir dedi.
Evet.
Hayrettin abiye gidebilirsin dedi. Ki Hayrettin abi diyebilmesi pek kolay bir şey değildi yani.
Evet.
Değil mi?
O günün ihtilafları açısından.
O günün ihtilafları açısından pek kolay bir şey değildi.
Doğru.
Ve o ihtilafı ümmetin Muhammed'in ihtiyacı olan bir konuda problemin hallolabilmesi için gönlündeki bütün kırgınlıkları bitirdi.
Evet. Allah razı olsun.
Yeter ki ümmeti Muhammed'in problemi çözülsün.
Evet.
Böyle hoş bir insandı yani.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Muhittin Okumuşlar Bey'e ben hemen dönmek istiyorum. Eserleriyle ilgili bilgiler alabilir miyiz? Telif, tercüme bir sürü eseri var. 24 tane eseri bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Şimdi yani eserlerin içeriklerinden bahsetmeye zamanımız yok.
Zamanımız yok. Toparlamamız gerekiyor zaten.
Fakat evet.
Son 5 dakikamız var.
Şimdi birkaç şey söyleyivereyim. Mesela en önemli kitaplarından birisi hocamızın İslam Dini İlmihalidir.
Evet. Buyurun. Evet.
Bir İmam-ı Azam'ın Fıkhul Ekber Şerhi var. Buna benzer bir takım kitapları.
Doğru.
Bunlar önemli temel kitaplar.
Evet.
Kaside-i Bürdesi var.
Kaside-i Bürdesi var.
4 terimi var.
Onlar tercümeler.
Tercüme.
Tercümede bir kere gerçekten çok mahirdi. Çünkü Türkçeyi de Arapçada iyi bildiği için onu tartışmaya gerek yok. Ama telif eserlerde de hocanın bir görüşü vardı. Böyle hani birilerinin çıkıp da adını koyup içini dolduramadığı ehli sünnet lafı gibi değil. Gerçekten ehli sünnet sünnete bağlı ve bid'attan uzak olmaya çalışan, o zihniyetten de uzak olmaya çalışan bir düşüncesi vardı. Bu hedefle zaten o kitapları telif etmişti. Özellikle Fıkh-ı Ekber ve İlmihal. Bundan sonra da asıl hedeflediği, uzun zaman çalıştığı bir çalışması vardı. Halen bizi bekliyor.
Doğru.
Öyle diyoruz.
Doğru.
Bir Kur'an ansiklopedisi.
Bir Kur'an
Ona
Kur'an ansiklopedisi.
ansiklopedisi.
başlamıştı galiba değil mi?
Evet, başlamıştı.
Ham şeyleri hazır.
Evet.
Yani maddeleri evet.
Bütün bilgiler, fişler hazır.
Evet.
Yazmaya da başlamıştı. Ömrü vefa etmedi. Şimdi buradan hareketle şunları söylememiz lazım. Mesela son günlerdeki tavrını izah edeyim ben. Biz kütüphanede ders okuyoruz. Masanın birinde bir kitap var. Diğer masada başka bir kitap. Öteki odada bir başka kitap. Yani ders bitince bir kitabın başına geçiyor. Orada canı sıkılınca bir başkasına geçiyordu. Son zamanda yoğunlaşmıştı böyle.
Bu arada tabii derse tekrar dönmemiz gerekiyor derslerine. Hocamızla yaptığımız dersler mesela bir hadis, özellikle okuduğum için söylüyorum, bir hadis tercümesi değildi sadece. Yani biz aslında hocayla hayatı okuyorduk. Çok önemli iki noktayı söyleyeceğim. Birisi ders işleme metodu ki yani benim tek hocam oldu, o da İsmail Kaya'dır. Onun dışındaki hocalarımız elbette hepsinden istifade ettik ama İsmail Kaya ve diğerleridir. Çünkü ben öyle bir hoca görmedim. Nasıl? Ders işlerken ben çocuğu yerindeyim. Neticede bir talebeyim. Hani yaş yakın olsa da neyse desek. Bir de gençlik var tabii, delilik var, böyle cahil cesur olur hesabıyla itiraz ediyoruz. Bazılarına Seyit abi şahittir, hatırlayacaktır. Onların dersine katıldığımızda yani dışarıdan birisi görse der ki bunlar düşman. Kavga ediyorlar. Birisi benim hocam, ben onun talebesiyim.
Bu kadar hızlısınız yani.
Ama buna bir şey söylüyor hocam.
Bu hızlılığa tahammül eden bir sabır seviyesi.
Yapısı, sabır seviyesi evet çok
Evet,
Önemli olan o.
önemli.
evet, evet, evet.
Biz o gençlikle olmaz hocam diyoruz. Böyle bir şey söylenemez. Dinliyor. Gayet sakin cevap verdi. Bu özelliği çok önemli.
Evet.
İkincisi de yani bunu yaparken bir fikir ortaya koyuyordu. Bakın biz 80'lerin çocuğuyuz öyle diyeyim. 80'li yıllar yani o siyasi çalkalanmadan sonraki dönem bir fikir çalkalanmasına sahne oldu Türkiye'de. Çok farklı görüşler. İşte İran etkisi, daha başka etkiler. Bu dönem içerisinde bu çalkalanmada birçok arkadaşımız farklı fikirlere sahip oldular. Yani gençlik heyecanında bunları normal karşılıyoruz. Yani delikanlıdır, mutlaka kanı kaynıyor, bir yerlere sapabilir. Ben Allah'a hamdolsun ki hiçbir görüşe bu şekilde bulaşmadım. Tek sebebi vardır İsmail Kaya. Yani hepsinden istifade etmemizi öğretti bize ama o müstakim yolda devam etmeyi.
Evet.
Ben ismini koyayım mı?
Buyurun.
Siyasi görüşü vardı, siyasi partisi yoktu son
Evet.
Yoktu.
Değil mi?
dönemlerde hocanız.
Evet.
Doğru, doğru, doğru.
Bu çok önemli. Beraberinde şunları da söylememiz lazım. Mesela ders. Ders işlerken bir yaz her gün ders okuyoruz. Sabah saat 8'de. Her gün kahvaltı hazırlıyor. Hocam biz kahvaltı yapıp geliyoruz. Geliriz. Hayır, burada yapacaksınız. Mutfağa sokup bulaşık bile yıkatmazdı.
Mükrim bir insan değil mi?
Böyle bir insandı.
Hakikaten ikram eder, ikramı da kabul eder yani.
Buradan ben hemen şuna bir gönderme yapmak istiyorum. Bu vesileyle
Buyurun. Son olarak hocama da
evet,
Birkaç dakika.
inşallah bir söz vereceğim.
Evet.
büyüklerimizi anmamız lazım. Yani iki büyükle birleştirerek bitireyim ben çünkü bu konu yetmez.
Evet.
Hatıra çok fazla.
Birisi İmam-ı Azam Ebu Hanife. İmam-ı Azam büyük bir fakihtir.
Evet.
Burada özellikle söyleyeyim, İslam hukukçusu değildir, fakihtir.
Güzel.
İslam hukukçularıyla fakihleri ayıralım. Bugün fakih yok, İslam hukukçuları var.
Güzel.
Özellikle bunu söylemem gerekiyor, fakihtir. Aynı zamanda büyük bir eğitimcidir. İmam-ı Azam talebelerinin her şeyle ilgilenmiştir. Onları ilmi yönden de yetiştirmiştir. Evlenmesiyle, çocuğuyla, aile her şeyle ilgilenmiştir.
Eğitim.
İsmail Kaya talebelerin her şeyle ilgilenmiştir.
Doğru, çok güzel.
Öyle bir hocaydı, komple bir hocaydı.
Evet.
Yani gerçekten evlenmesiyle, çocuğuyla, bizim annelerimizle, babalarımızla
Evet. Annelerimizle.
Evet.
ilgilenirdi. Ben kısaca şunu da söylemek isterim.
Son söz olarak hocam size söz veriyoruz.
Yani o kadar çok İsmail Kaya isimli torunu var ki.
Var.
Hocam evet
Evet.
Evet. Buyur, lütfen, lütfen.
bir şey daha ekleyivereyim de son söz hocama bırakacağım.
Buyurun, buyurun.
Estağfurullah.
İkincisi Hacı Veyiszade merhum. Konyalı Hacı Veysade'yi tanır, tanıtır. Programlar yapılır hakkında. Hacı Veysade'yi benim yaşım müsait değil, görmedik ama tanıyoruz. Ben nereden tanıyorum Hacı Veysade'yi? Hocalarımızdan artı ailemden tanıyorum. Çünkü mahallemiz aynı mahallede oturduk.
Mahallenizde, doğru mahallenizde.
Yani babaannem ve dedemden, babamdan duyduklarımla biliyorum. Hacı Veyiszade merhumun çok talebesi var. İmam Hatip'te ve özel derslerinde. O merhumun çizgisine benzer bir çizgi İsmail Kaya'da vardı.
Evet.
Bakın akademik hayat farklı bir tarza dönüştürüyor insanı. Değişik bir kuleye çekiyor. Dolayısıyla akademide olan Hacı Veyiszade merhumun talebeleri onun peşinde değiller.
Evet.
Akademik anlatıyorlar ama hoca talebesiyle ilgilenmede, mütevazilikte ve dik duruşta, İsmail Kaya dik bir adamdır.
İlmiyle amil bir insandı.
Evet, yani çocuktan büyüğe herkese ilgilenmesinde Hacı Veyiszade çok benzeyen bir zat idi. Şunu da söylemem gerekiyor. Seyit abinin bahsettiği o Tahir Hoca Efendi merhumla olan hatırası çok ilginç. Bir şey söylemem lazım. Hoca, İsmail Kaya hocamız, Allah rahmet etsin. Yani İslami ilimlerin bu gördüğümüz, okuduğumuz ilimlerle sürekli hemhal olan bir zat idi.
Evet, sürekli.
Bunları yaşamaya çalışan birisiydi. Sünnete uygun hareket eder, bid'atlardan uzak durmaya çalışır. Peygamber dostu onun dostu, düşman düşmanıydı. Bunun kendisine sağladığı bir lütuf, Allah'ın verdiği bir ikram olsa gerek ki, örneklerini söylemeyeceğim, vakit olsa da söylemeyecektim ama şahit olduğum, kendimle alakalı ve başka konularla alakalı hocanın çok farklı halleri de vardı. Yani mesela bir rüyasından bahseder. Bunların söylenmemesi gerekiyor ama ne olduğunu söylememiz lazım. O rüya vakidir. Bakarsınız ki yaşarsınız. Ben yıllar sonra bizzat bu Allah'ın ikramıdır.
Keramet ehliydi yani diyebiliriz. Evet.
Yani bunu da yüceltmenin, uçurmanın alemi yok. Doğru bir sünnet. Çünkü hoca buna taraftar olan birisiydi. Yani böyle uçuk şeyleri sevmezdi. Sünnete tabi olmayı isterdi.
Dolayısıyla ben şuna bağlıyorum. O yola bağlılık hocaya çok farklı bir sanki imkan da vermişti. Allah'ın lütfuydu bu. Dolayısıyla hocamız gerçekten bizi yetiştirmede büyük emekleri oldu. Bugünkü fikir ve inanç anlayışımızın temelinde var.
Evet.
Ve bugün hakikaten yokluğunu hissediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yerini doldurabildiğimizi de zannetmiyoruz.
Çok.
Evet, Allah rahmetle anıyoruz.
Rahmetle anıyoruz. Rahmetle anıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben
Hocam son söz olarak
yani artık zaman da kalmadı. Son söz söylemek de zor. Ben hocanın aksiyon tarafından, işte öğrencilerini götürdüğü kamplarından, orada okuduğumuz kitaplardan yetiştirdiklerine ya da öğrencilerine neyi tavsiye ettiğini anlatacaktım ama bunu daha sonra mümkün olursa anlatırım.
Evet.
çok kısa şekilde
Çok kısa mesela Mehmet Özdemir'i burada rahmetle anıyorum, ismen
Allah rahmet eylesin.
Evet.
anmalıyım.
Rabbim gani gani rahmet etsin.
Bizim hocamızın erken, yani Seyit Abigil'in yaşında öğrencisidir. Mesela Konya Yüksek İslam'ı bitirip de ilk defa Yüksek İslam dışında radyo ve televizyonla ilgili doktora yapan arkadaşımızdır. Yani onu böyle şeylere teşvik etmiştir. İşte Yüksek İslam Enstitüsü Talebe Derneği Başkanı'dır. Kendi döneminde hocamın öğrencisidir. İşte ilk defa radyo ve televizyon alanında doktora yapan öğrencidir. Yani bu tür şeylerde hoca teşvikkar idi. Gerçekten ileri görüşlüydü ve Muhittin Hocam da söylediği gibi hal ehli, kal ehli, hakikaten müttaki bir
Evet.
Türkiye bu noktaya geldiyse böyle büyük insanların, böyle büyük alimlerin emekleriyle geldi.
insandı.
Yani kendi kendine gelmedi herhalde. Şu anda Türkiye'de bir İslam'ı
Kesinlikle.
Doğru.
anlayış varsa, gençlik, imanlı bir nesil varsa mutlaka Hacı Veyiszade hocamız gibi, İsmail Kaya hocamız gibi hocalarımızın çalışmalarına bunları borçluyuz.
Evet.
Elhamdülillah.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Evet, Konya Merkez Vaizi Sayın Ahmet Poçanoğlu'na, iş adamı Sayın Seyit Mehmet Buğa abimize, Konya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Muhittin Okumuşlar Beyefendi'ye programımıza katılmaları dolayısıyla çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, çok keyifli bir program yaptık. Programımızda İsmail Kaya Hoca Efendi'yi anmaya çalıştık. Tabii zaman yeterli değil ama bir başka İz Bırakanlar programında görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar.
Farkında mısınız? Yepyeni programlarımızda TürkSat ve D-Smart 142. kanaldayız. Ahmet Turan'ın hazırlayıp sunduğu Tarladan Sofraya programı Cuma akşamları 21.